Günaydın. Hayırlı sabahlar diliyorum. Güzel bir pazar. Yağmurlu bir İstanbul. Artık karar veremedik sonbahar mı kış mı ama güzel bir gün. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Evet, yoga karateye devam edeceğiz. Yine güzel bir suyumuzu veya çayımızı içiyoruz. Güzel bir gün olması dileğiyle diyelim. Evet, normal bağdaş kuruyoruz. Vücudumuz bel içeride. Vücudumuz dik. Derin nefesle başlıyoruz. Ayaz'cığım hoş geldin kardeşim. Buradan bir şey takip edelim böyle. Bizi yalnız bırakmayan dostlarımıza günaydın deriz hiç olmazsa bu, bu sayede. Hüseyin kardeşim sen de hoş geldin. Güldeniz, Muhammed, Mehdi Şahinoğlu. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Derin bir nefes alıyoruz. Bel içeride, vücut dik. Ata Mutlusu hoş geldin. Evet. Teşekkür ederim. Su kadar önemli nefes. Su kadar önemli. Onun için bol bol nefes almamız lazım. Biraz gözlerinizi kapatabilirsiniz arada bir. Reis hocam sen de hoş geldin. Evet, başımızı çeviriyoruz sağa doğru. Nefes al, ver. Nefes al, ver. İyice geriye. Nefes al, ver. Ahmet kardeşim hoş geldin. Nefes al, ver. Bel içeride nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, iyice geriye bakıyoruz. Evet. Nefes al, ver.
Nefes al, ver. Evet. Kollar yere paralel. Bir, iki, üç, dört. Nefes al, ver. Beş. Çok güzel. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Atıcım hoş geldin. Sağ ol. Bir, iki, ya kol paralel. Üç, nefes al, ver. Dört, beş. Suat'cığım hoş geldin. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç. Nefesi unutmuyoruz. Dört. Kol paralel. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Bel içeride. Çay ve suyu unutmuyoruz. Evet, nasıl çekelim. Kolumuz burada, elimiz yerde. Yukarıdan bir, iyice yatıyoruz. Başımızın üstünde. Nefes al, ver. Evet. Vücut sakin, dik. Nefes al, ver. Evet. Nefes al, ver. Çok güzel. Evet. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Evet. Nefes al, ver. Gamze Dirican, hoş geldiniz. Evet. Al, ver. Son kez nefes al. Ver. Evet. Eller yanlarda, <clears throat> dizim üzerinde. Geriye dönüyorum. İyice bel içeride. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Vücudumu döndürüyorum. Melek Bektaşoğlu, hoş geldiniz. Evet. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Çok güzel. Nefes al. Ver. Evet. Nefes al. Ver. İyice geriye. Nefes al, son kez ver. Evet. Ayaklarımı açıyorum yanlara.
Bel içeride. Abdurrahim Gürbüz kardeşim hoş geldin. Günaydın herkese. Öne doğru uzanıyorum. Parmak ucundan tutuyorum. Eğilebildiğim kadar eğiliyorum. Dik duruyorum. İleriye. Nefes al. Bel içeride. Ver. Bacakları kırmamaya gayret ediyoruz. Ver. Üç. Al. Ver. Dört. Evet. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Çok güzel. Nefes al. Ver. Nefes al. Son kez. Evet. Şimdi sol elim burada. Sağ elimi uzatıyorum. Dik pozisyona geçiyorum. Sağ elimi yere koyup sol kol sağ bacak. Nefes al. Evet. Al. Evet. Aldım. Veriyorum. İyice tutuyoruz parmak uçlarından. Tavandan tutabilirsiniz alttan. Çok fazla zorlamayalım ama uzanmaya gayret edelim. Evet. Al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Son kez. Nefes al. Ver. Evet. Bir bacağım ileride. Diğerini kendime doğru çekiyorum iyice. Diğer bacağım parmak ucu bakın ileride. Buradan bir, iki, üç, dört, gergin. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Bıraktık. Fazla kaldırmıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Aynı şekilde parmak ucu karşıda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bel içeride. sekiz, dokuz, on. Evet.
İbrahim Şahin kardeşim hoş geldin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Evet. Yerine itiyoruz. bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Üstüne koyduk. Geriye iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayak değiştiriyorum. iki, üç. Burada doksan derece dik vücut. dört, beş. Evet. Koydum üstüne. iki, üç. Evet. Bir kez daha aynı set yapacağız. Ferhat Kılıçaslan. Ferhat Hoca da gelmiş. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, on. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz. Evet, ayak değiştiriyorum. <clears throat> Evet hocam, yapıyor musun sen de hareketleri? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Ters. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Çay ve su içiyoruz değil mi? Çok önemli. Onu içmemiz lazım. Yine bağdaş kuralım. <clears throat> Hafif. Vücut dik. Buradan seker su yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, iki, üç, dört, beş, altı. Sen çalışkansın zaten Ferhat'cığım. yedi, evet, sekiz, dokuz, on. Evet, çok güzel. Kollar burada. Bir, iki, üç, dört, beş. Bel içeride. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Çok güzel. Evet. Bu pozisyondayız. Ellerimiz bu şekilde. Bel içeride. Böyle duruyoruz. V şeklinde. Ellerim aşağıdan kavruyor. Hafif geriye doğru. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Bir, iki, üç, beş, altı. Ay benim torunum da seyrediyor beni. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kez. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel. Şimdi yatıyoruz. Evet. Buradan baseni kaldırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Baseni sıkıyorum iyice. Dokuz ve on. Evet, çok güzel. Şimdi basenle beraber ayağa kalkıyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, nefes alıyoruz. Bacak bacak üstüne atıyorum. Yana doğru çeviriyorum. Bir. Buradan aldım. İki. Vücudun üst, üst kısmı dönmüyor. Bir.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Sağa dönüyorum veya sola. Buradan kalkıyoruz. Ahmetciğim sen de hoş geldin. Bu pozisyondayım. Bel içeride. Bu dört ayak pozisyonu. Burada bir, iki. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye doğru çöküyorum iyice. İleri doğru kobra. Evet. Ve kasık aşağıda. Mehmet Çapkın hoş geldin. Ahmetciğim sen hoş geldin tekrar. İki geriye. Omuzlar değil yere. İki. Üç. Vücut sakin. Dört. Nefes al. Ver. Beş. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Sekiz. Nefes al. Ver. Dokuz. Nefes al. Ver. On. Evet. Yine burada dört ayak pozisyondayım.
Çekiyorum, uzatıyorum. Göğüse iki, al, üç, al ver, dört, topukla, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Diğeri, dizi göğüse çek, uzat. bir, iki, düz. üç, yere paralel. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu pozisyondayım. Bir ayağım yerde. Bu şekilde katlıyorum. Vücut dik. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı şekilde bu tarafa dönüyorum. Bakın bu pozisyonda vücut biraz yan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bu pozisyondayım. Vücut dik. Mehmet Efe hoş geldin kardeşim. Sağ ayak e, kubiyle Nikatsuki geri gibi vuruyorum. Bakın. Bir, iki. Eli buraya koyabilirsiniz. Dizi durabilir. Üç, dört, beş. Ahmet hocam geç kaldın. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Benim akıllı torunum Hakan Alpay. Seni seviyorum. Aferin. Bir, iki, üç. Torunum da yapıyor beş yaşında. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ona da video yapacağım. Video yap, bana video yap dedi diyor. YouTube'a koyacakmışız onun. Karate biliyormuş o.
Karate biliyormuş, karate öğreteceğiz size. O öğretecek tabii ki. Suyu unutmuyoruz. Kilo başına sıfır nokta üç. seksen kiloysan yirmi dört iki buçuk litre. altmış kiloysan bir nokta sekiz. iki litre. Su içeceğiz. yedi sekiz sertlik derecesi. Unutmayalım, su hayattır. Tabi bu arada muslukları iyi kullanalım. Su yok. Suyumuz bitti. Dünyada bitiyor su. Kuraklık var. Aman. Çamaşıra bulaşığa dikkat edelim. Boş yere sularla oynamayalım. Su hayattır. Su her şeyimiz. Onun için mümkün olduğu kadar israf yok. İsraf etmeyelim. Hep beraber yapmamız lazım. Komşum yapmıyor, ben yapıyorum, ben de yapacağım, olmaz. Bu virüs gibi. O maske takmıyor, ben de takmayacağım. Olmaz öyle. O yüzden bu bir şey. Mustafa Sıray Hocam, sen de hoş geldin. Bu çok önemli. Hepimizin bir sosyal sorumluluk projesi bu. Buna öyle bakmak lazım. Resmen bir sosyal sorumluluk projesi. Bunu bünyemizde muhafaza etmemiz lazım. Suyu çok fazla kullanmayacağız. Dikkat edeceğiz. Foş diye açmayacağız muslukları. Hafif yapıp ondan sonra suyun altına koyacağız. Ellerimizi yıkayacağız, ayaklarımızı yıkayacağız ama onun için de bir ton su harcamayacağız. Bunu yapmazsak iyi bir, iyi bir vatansever oluruz. Memleketini seven, bayrağını seven oluruz. Ancak sevgiler böyle olur. Tonlarla su açmayla olmaz. Onun için bu konularda aman hassasiyet, birbirimize bu konularda yardımcı olalım. Evet, bugün de ooo, çok uzun yazmış benim torun bugün. Bunu annesi tercüme eder sonra. Kiril yazıyor, Kiril de bilmiyor da yazıyor işte. Latin alfabesini de öğrenecek. Evet, bugün de programımızı burada bitiriyoruz. Şehmuz kardeşim hoş geldin. Diyarbakır'a sevgiler. Ee, bugün de yoga karateyi bitiriyoruz inşallah. Bugün güzel konuklarım var Türk Karate T V'de. Saat dörtte Mersin'den Selahattin Ateş hocamız. Akşam on dokuz otuzda da İsmail Kazancı, Şanlıurfa'nın Medar İftiharı Sensei. Onunla beraber bir e, söyleşi yapacağız inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir an evvel dua edelim. Bu virüs denen İsmini koyamıyorum. İlletten hep beraber kurtulmamız dileğiyle beni evlerinizde misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü katılımınız için ayrıca minnettar, minnettarım. Herkese sevgi ve saygılarımla. Evet, iyi günler.